Jinti, ne yapıyorsun? Nasılsın kız?
İyiyim, mutfağı toparlıyordum.
Sağ ol Cani, ben de iyiyim. Ne diyeceğim sana?
He, ne diyeceksin gene?
Kız sen mehir olarak ne istemiştin düğün zamanı?
Salaklığıma doymayayım. beş gram altın tek istedim. Niye sordun?
Bu yeni eltimiz fena valla. Ne istemiş biliyor musun?
Ne istemiş? Kaynanamızın öve öve bitiremediği kıymetli yeni gelini.
He, yedi yüz gram altın istemiş kendi takılan altınlarından hariç ha.
Oh, oh. İyi etmiş. Vallahi iyi etmiş. Tok gözlü, oturmasını kalkmasını bilen hanım hanımcık bir gelin diyordu. Al sana tok gözlü hanım hanımcık gelin.
Kız daha kaynanamızın haberi yok, bilmiyor. Öğrenince sen gör eğlenceyi. Ben de salak gibi on beş gram istemiştim.
He, salaklığımıza duymayalım. İyice tabii ben diyordum hiçbir şey istemiyorum. Ne gerek var? Hocanın illa bir şey iste demesiyle hani bir beş gram istedim. O beş gramda ne yapacaksam artık.
He, istemeyince etraflarında dönünce çok severler sandık.
Aynı, aynı öyle. Hep bir aranma çabası. Ne gerek varsa sanki. Kaynanamız bizi beğenmiyordu. Ama hiç merak etmesin, bu gelen gidenleri aratacak haberi yok.
Yo, beni beni beğeniyor da senle pek arası yok Eltim, siz pek şey yapamıyorsunuz.
He eltim he, tamam. Bana da haber et, kaynanamızın o surat ifadesinin resmini çek bana at öğrendiğinde.
Sen de az değilsin ha. Tamam tamam. Ben atarım sana. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, görüşürüz. Seni de sevmiyor da. Hep bir aranmaya çalışıyorsun hala. Sen de akıllanacaksın da. Bakalım ne zaman, hele dur.